Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an ayetlerinde birçok yerde insan oğluna kul olma bilincini öğretmiştir. Bir insan nasıl iman ederse, imandan sonra nasıl hareket ederse Allah'a kul olma bilincini idrak etmiş olur, yerine getirmiş olur. Allah Azze ve Celle kendi tek olmasına, kendisinin var oluşuna asla gölge düşürmez. Kendi kudretini nasıl ki kimse ile paylaşmadı ise, kendinden başka hiçbir varlığa ibadet edilmesini istemez insan oğlundan. Dolayısıyla Kur'an ayetlerinin birçoğunda Allah Azze ve Celle kul olma bilincini insanoğluna öğretmiştir. Kulluk idrakinin ne olduğunu Kur'an ayetleriyle Rabbimiz açıklamıştır kardeşlerim. Bakara suresi yirmi birinci ayeti celle de bunlardan biridir. Çok ayeti celle vardır. Allah'ın insana nasıl kul olacağını, e, insan oğluna Allah'a nasıl kul olunacağını öğretebileceği, öğreteceği çok, öğrettiği çok ayet vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü'budû rabbekum. Ya eyyühen nâsü'budû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize kul olun. Rabbinize kul olma hareketlerini eda edin. O bilinci yaşayın. Kimin kulusun? Allah'ın kuluyum. İdraki mümin için kul olma bilinci hususunda yetmez. Allah Azze ve Celle ayet-i celle'de bütün insanlara çağrıda bulunuyor. Yalnız müminlere değil. Yani bu ayet-i celle'nin hükmü ibadetin ötesinde itaattir. İbadetin ötesinde Allah'a itaattir, Allah'a secdedir. Allah'ı tanımak, onun yanında başka bir varlığın esemesini görmemek, göstermemektir. Ya eyyühennâsü u'budû rabbekum. Ey insanlar, Adem'in nesli olan insanlar, Rabbinize kulluk edin, onun kulu olduğunuzu her fırsatta ifşa edin, açıklayın ve onun kulu olduğunuzu idraki içinde yaşayın. Kardeşlerim, Allah'a kul olma bilinci içerisinde insana kul olmak yoktur. Kur'an Allah'ın emri fermanıdır. Allah'ın emri fermanının dışında ona ters düşen bir emir veren kişiye asla itaat caiz değildir. Kulluk bilincini aşmış olur, itaat eden kişi tağuta uymuş olur.
Allah'a kul olma bilincinde Allah'ı ibadi konularda anmak, zikretmek, tesbih etmek ve hatırlamak vardır. Allah ile başka, Allah ile beraber başka bir varlığı ona ulaşmak için dahi olsa hiçbir mümin kendisine Allah ile beraber o insanı rahmedemez. Bu İslam akidelere terstir, iman prensibine aykırıdır. Eğer böyle bir şey olsa idi zaten Hazreti Muhammed Aleyhisselam bunun yolunu açardı. Zaten Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a atfedilen birçok sahte hadisler ne Peygamber Efendimiz zamanında ne ondan sonraki dönemlerde asla itibar görmemiştir. Ellezî halakaküm vellezîne min kablüküm. Ellezî, o Allah ki halakaküm, sizi yarattı. Ey insanlar, sizi yaratan Allah'a kul olun, kulluk edin, ona secde edin, onu anın, onu zikredin, onu hatırlayın. وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلُكُمْ, ve sizden öncekilerini de yaratan Rabbinize. Yani o Allah ki Allah tüm mahlukat gibi insanatı da yarattı. Nasıl ki kainat tablosundaki resmin ressamı Allah ise, İnşa edicisi, yaratıcısı Allah ise tüm insanlık alemin ilâ yevmil kıyame yaratıcısı, halk edicisi ve inşa edicisi Allah Azze ve Celle'dir. Allah, bakınız, tahkik edatları ile mutlak şekilde kendisine kul olma bilincini insanlara idrak ettiriyor. Elbette ki Rabbimiz şu anda İslam aleminin düştüğü sıkıntıyı biliyordu. Müslümanların nasıl din adına yoldan sapacaklarını bildiği için bize hep bunları hatırlatıyor. Ve dikkat ediniz, her ayet okuduğum, okunduğunda, her ayeti okuduğumuz zaman hemen karşılığı var. Yani bu ayetler müşrikler zamanında indirilmiş de şu anda öyle bir şey yok diyemeyiz. Aynı konumlar, aynı vaziyetler nifak ehli güruh tarafından devamlı hayat buluyor. Öyleyse Allah'ın ayetleri de bu var olan kötü hay- hayat, hayatiyete karşı devamlı olarak bir darbe niteliğindedir. İkaz ve öğüt niteliğindedir insanlar için. Daha önceki derslerimizde dedik ki Allah Azze ve Celle ibadet konulardan bahsederken Müminlerden bahseder. İmani konulardan bahsederken ayetlerinde tüm insanlardan bahseder. İşte Allah'a kul olma, bakınız ibadi bir konu değil, imani bir konudur. Önce mümin Allah'a kul olacak ki onun ibadetlerini Allah kabul etsin. Mümin Allah'a kul olma bilincini idrak etmeden başka varlıkların yüceliğine, ruhların yüceliğine, meleklerin yüceliğine iman ederek Allah'ı öteleyip Allah'ın vahdaniyetine bir nakise getirip sonra da namaz kılması onun için bir mana ifade etmez. Kardeşlerim, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki ilahi takvayı yaşarsınız, yakalarsınız. Kardeşlerim, müminin ahlakı ve takva hayatı ibadi bilimle değil, ibadi bilinçle değil, imani bilinçle kaimdir. İmanındaki varlık Allah olacaktır. Senin secdende Allah olacaktır. Senin zikrinde, fikrinde, tefekküründe, aklında, duygularında, bedeninde Allah olacaktır. O zaman göreceksin ki gönül dünyanda inşa olunan haz aşırı bir şekilde imanına nevşünema vermiş, mutluluk seni sarmış. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle imanı konuları anlatırken dedik ki insanlara seslenir. İbadi konuları anlatırken de müminlere seslenir. İman etmeden mümin olunmaz. Hiç kimse kendini kandırmasın. Önce sarsılmaz bir, bir iman ile Allah'a iman etmek, Allah'a iman hususunda başka varlıklar yoktur. Mesela Hristiyanlar Allah'a iman ederken baba, oğul, kutsal ruh iddiasıyla bir teslis sistemi kurarlar. Ve bunlar birbirlerinin bütünüdür, asla ayrılmaz. Zaten biz bundan dolayı Hristiyanlara şirk güruhu, müşrik güruhu deriz. Bir mümin önce Allah'a kul olacak. Allah'a kul olmak nedir? İnsani ve imani bir kaidedir. Dolayısıyla Allah'tan başka hiçbir varlık benim aklımda yoktur. Allah'tan başka hiçbir varlık benim kalbimde mekanlaşamaz. Allah'tan başka hiçbir varlığı benim aklım ve duygularım düşünemez ve onu beraberine alamaz. Bir mümin eğer imanı akidesinde ilahi değerler varsa o zaman himmet menbaı Allah'tır.
Yardım istenecek Allah'tır. Duaların müstecap, müste, müstecap kılınacağı ve kılacağı mekan yalnız Allah'tır. Mümin bu bilinçte Allah'ı iman hususunda idrak etmelidir. Allah'ın yanına başkaları koyamaz. Ortada var kardeşlerim. Yahudiler ne diyorlar? Uzeyr ibnullah. Üzeyir Allah'ın oğludur. Müşrik, e, Hristiyanlar ne, diyor, ne diyorlar? Mesih ibnullah. Mesih Allah'ın, İsa Allah'ın oğludur. Halbuki Allah lem yelit ve lem yulettir. Doğmamış ve doğurulmamış ve doğurmamıştır. Evladı yoktur, anne ve babası yoktur. Allah'ın varlığı, varlığı kendisi ile kaim, kendinden varlığı vardır. Dolayısıyla hiç Allah'ın hatırlı kulu yoktur. Dünya hayatında hiç olmayacaktır. Allah'ın Rahman sıfatı herkese eşittir. Tüm mahlukata eşittir, tüm insanata eşittir. Falancıdan yardım dilemeden zengin olamazsın konusu bid'at ve batıldır. Şu ayeti okuduğun zaman servet gelir seni bulur iddiası batıldır, bid'attır ve inkardır, münkirdir. Bize iyi duygularla yaklaşan bu zavallıları iyi teşhis edelim. Peki müşrikler, Avrupa'daki insanlar o ayetleri okuduğu için mi çok zenginler? Böyle de dediğimiz zaman ne diyorlar? E canım dünya kafirlerin olacak. E daha niye diyorsun ki bu ayet seni zenginidir? Bizi bir çeşit kandıran insanlara aldanmayalım. Allah ibadi konuları müminlere seslenir, imani konuları ise tüm insanlara seslenir. Bu ayet imani bir ayettir. İnsanlara sesleniyor ve önce ey insanlar Allah'a iman edin, ona kul olduğunuzu idrak edin, sonra da takva ehli olmak için ibadetlerle bütünleşin. El Fatiha.